Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamadan sonra yepyeni bir program olacağından bahsetmiştik ve bu programda başarılı öğrencileri desteklemek amacıyla başarı teşvik programıydı. İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri ve üniversite öğrencilerine ek bir destek anlamına geliyordu. Neler var bu programın içeriğinde bir bakalım isterseniz. Sosyal yardımlar vardı ve bu sosyal yardımlar içerisinde aile destek paketlerinden, programlarından bahsediyoruz yaz aylarından beri ve birçok arkadaşımız da bu bursları, aslında adı burs değil, aileniz başvuruyor, ailelere verilen bir para ama öğrenciler bunu burs olarak görebilir. Aileden bir kişi alabiliyordu bunu yalnız, onu parantez içerisinde belirteyim. Ailedeki herhangi bir kişi başvurusunu yapıyordu ve buradaki temel şartımız, bilmeyenler için söyleyeyim, asgari ücretin 3'te 1'i kadar ailede kişi başına düşen gelirin olması gerekiyordu. Başvurdunuz, çıkmamışsa tekrardan başvuru yapma hakkınız da vardı, onu da hatırlatayım. Bunun üzerinde farklı bir program var şimdi. Sosyal yardım alan ailelerin çocuklarının devlet okullarında okumaları şartıyla destekler gelecek. İlkokul, ortaokul ve lisede asgari ücretin %60'ı kadar, bakın gayet yüksek miktarda. Üniversitedeki öğrenciler için de asgari ücretin tamamı kadar bir destekten bahsediliyor. Başarı Teşvik Programı adı verilen bu program içinde 1,5 milyarlık bir bütçe ayrıldığından bahsediliyor. Aile Bakanlığı'nın bir programı olduğu için detaylarla ilgili önümüzdeki günlerde açıklamalar yapılacak. Şimdi sadece ana hatları çizilmiş oldu. Yalnız şu noktayı da hatırlatayım. Üniversitede okuyanlar için 100 liralık artı bir destek payının da olacağı belirtiliyor. Yani eğer sosyal desteklerden faydalanan bir aileniz varsa ve siz üniversitede okuyorsanız aynı zamanda 100 liralık bir desteğiniz daha olacağına yönelik de açıklamalar var. Hepsinin detayları sonradan gelecek bu arada. Bu arada arkadaşlar, ulaşım destek programından geçtiğimiz günlerde, aylarda bahsedilmişti yine böyle bir kabine toplantısı sonrasında sizinle de paylaşmıştık. Bu program var ama aktif hale henüz gelmedi. Bulunduğunuz illerde, daha doğrusu ailenizin bulunduğu illerdeki vakıflara başvurularımız yapılıyor. Sadece bunu biliyoruz ama vakıflara giden arkadaşlarımız da henüz programın başlamadığına dair bir bilgi alıyorlar. Bununla ilgili yeni bir gelişme mutlaka bugünlerde olacaktır. Çünkü artık ara tatiller yaklaşıyor. Bunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. KYK bursları ve kredileriyle ilgili videolar, serilerimiz zaten devam ediyor. Burs sonuçları, kredi sonuçları açıklandığında da yine buradan sizlerle paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.